Herkese selamlar. Şok marketlerinde bir Temmuz son gün olan ne alırsan elli T L fırsatlarını hemen aktarıyorum. Evet, yaz ayları geldi. Malum sinekler arttı. Pencerelerimize takmak için yetmiş beşe yüz yirmi beş santim sineklik, dört metre yapışkan bantlı elli lira. Polonez hindi salam iki çarpı doksan gram elli lira. Doğadan yeşil çay iki çeşit şeklinde, ikisi de her biri elli lira. Bizim Vatan altı yüz elli gram acı tatlı biber salçası. Kapi Palpi karışık meyve suyu bir litre. Eti yulaf ezmesi üç yüz elli gram. Ülker beyaz çikolata yetmiş gram. Torku tam çikolatam bisküvi iki yüz kırk dokuz gram. Ülker Halley Mini yüz doksan sekiz gram üçlü paket şeklinde. Hobi şampuan beş yüz gram, onarıcı bakım, ısırgan otlu ve kepeğe karşı zeytinyağlı şampuan beş yüz mililitre, her biri elli T L. Diğer başka bir ürüne geçiyoruz. Banyo kesesi orta, yüz kesesi dual peeling kese sabunluk. Hepsi ayrı ayrı elli lira. Monamor avokadolu el kremi üç yüz mililitre elli lira. Evet, hızlıca devam ediyorum. Bu saydığım ürünlerin hepsi ayrı ayrı elli lira. Sempatik göz figürlü taç çeşitleri, şaşkın karga taç çeşitleri, Colgate diş macunu yetmiş beş mililitre, Şok markası olan Experdent Galactic Tayfa çocuk diş fırçası elli lira, Colgate Zigzag diş fırçası, Adam deodorant yüz elli mililitre çeşitleri, Lady Club deodorant çeşitleri, hepsi bunlar elli lira. Ten Sira'da bantları komple set kırk birli elli lira, Ten ılık ağda üç yüz elli gram elli lira. Bebelent bebek bakım örtüsü on adet var içinde elli lira. Hızlıca devam ediyorum. Temizlik ürünleri, bunların da her biri elli liradır. Mintax tül ve çamaşır beyazlatıcı yedi yüz elli gram. Mintax ultra sıvı bulaşık deterjanı yedi yüz elli mililitre. Mintax silikonlu temizleyici bin mililitre. Mintax tüm yüzeyler jel bahar ferahlığı yedi yüz elli mililitre. Mintax ultra güç kireç ve pas çözücü bir litre. Mintax ahşap temizleyici bir litre. Mintax sıvı Arap sabunu bin mililitre. Mintax sirkeli genel temizleyici. Mintax ultra güç sprey bin mililitre. Nano yüzey temizlik havlusu limon ferahlığı yüzlü elli lira bu da. Geldik çoraplara, tekstil ürünleri. İkili erkek bambu patik çorap, ikili kadın bambu sneaker çorap, üçlü erkek patik desenli çorap elli lira. Havlu bone farklı renk seçenekleriyle elli lira. Son ürünümüz çok amaçlı piknik örtüsü yüz elli beşe yüz elli beş santim boyutunda elli lira. Evet, şok marketlerde bir Temmuz'a kadar geçerli olan ne alırsan elli lira ürünlerini hızlıca aktardım sizlere. Abone olup destek olursanız çok sevinirim. Hepinize selamlar, kolay gelsin.